Evet, selamünaleyküm. Şimdi motor ustamız Arif Usta. Şanzımanı indirecektik ama o bir dahakine kaldı. Ne yaptık? Arif Ustam.
Uzaktan çalıştırma.
Evet. Start stop, uzaktan çalıştırma.
Start stop. Tırma.
Anahtarsız giriş özelliği bunda yok.
Herhangi.
Uzaktan çalıştırma, stop etme, araç içinden start stop ve yine modülün kendi özelliğinde bulunan cam kaldırma özelliğini ekledik. Zafer abimiz kendisi almış modülü. Biz montajını yaptık. Zonguldak'tan geldi sayın abim. Şimdi kilitli abi. Tamam, bakalım camlar kalkıyor mu? Evet. 4 cam birden kalkıyor. Şimdi uzaktan çalıştırma için 3 kere kilitleme tuşuna arka arkaya bas abi. Tamam. Hemen bakalım ekrana. Diyecektim ki araç çalıştı. Ve çalıştım uyarısını veriyor. Ekran görünüyor. El freni lambası. Şimdi kapıları anahtarsız giriş özelliği olmadığı için elle basarak açıyoruz. Evet. Stop etmek istersek de kilitleme tuşuna basıyorduk değil mi? Evet. Gir abi araç içine, sana zahmet. Ben de diğer taraftan geleyim. Şimdi Arif abi aracın içinde. Orijinal kontak anahtarı yeri yine duruyor. Start stop butonumuzu buraya koyduk. Evet, frenle birlikte butona bas abi. Biraz uzun bas butona. Bunda öyleymiş. Evet, yine çalıştırmak istersek frenle birlikte butona basıyoruz. Bırakıyoruz. Evet. Ve aracımız çalıştı. Tamam, tekrar stop edelim. Çok güzel. Direksiyonda istediğin gibi dönüyor diyorsun. Harika. <laughs> Butona biraz uzun basıyorsun abi. 2 saniye kadar. Heh. Tamam. Kontak açmak istersek sadece bir kere basıyoruz. Fren olmadan. Frenle basmışsın herhalde. Tamam, evet. Önemli değil. Sen görüşmeni yap. Yine devam edeceğiz. Videoya nasipse çalıyor. Evet, telefon görüşmesi Arif abinin bitti. Frenle birlikte butona bas abi. Şu an start stop'ta çalışıyor araç. Biraz uzun basıyorsun. Bunda 1-2 saniye kadar. Aynen öyle. Şimdi orijinal anahtarını alalım.
Sen fazla ver ya. Geniş ver.
Ha, tak tak. Normal aracı çalıştırıyormuş gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Yapıştır. Bunda frene basmana gerek yok. Bastın mı frene? Sanki orası zıplıyor gibi geldi start stop. Önemli değil. Aynen. Stop edelim. Yani aracımız hem start stop'ta hem de orijinal kontak anahtarıyla çalışıyor. Zafer abi hayırlı olsun Zonguldak'a.
Aracımız 98 Opel Omega'ydı. Evet, şöyle de bakalım. Şu an iki sistem bir arada. Aynen. Hayırlı olsun diyoruz. İnşallah bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hemen yan taraf motor, şanzıman ne varsa Arif Usta hizmetinizdeyiz.